Teşekkür ederim Yavuz da sen herhalde böyle çalışmayacaksın değil mi? Bence sen git yat.
Sağ olun ama iyiyim ben.
He iyisin. Sonra Meryem'le annen iyice gıcık olsun bana. Bir şey söylesene Tamer.
Sen geç, ben halledeceğim. Peri haklı. Hadi git dinlen sen Yavuz.
Sağ olun Tamer Bey, ben gerçekten iyiyim.
Sen bu aralar bir başının dikine gidiyorsun değil mi Yavuz?
Anlamadım.
Seni severim bilirsin. Ama bir daha her ne olursa olsun yani haklı dahi olsan ailemle o şekilde konuşma. Gel bana söyle. Tamam. Hadi dinlenmene bak.
Oğlum. Aa. Üşüteceksin, içeri gir.
Uf, anne ben çok sıkıldım ya. Gitsem mi eve, ne yapsam?
Yok, hayatta olmaz. Gözümün önünden ayırmam. Funda'ya mı sıkıldın sen?
Kız yediği hakaretle kaldı. Ben olsam basıp giderdim.
Tamer Bey özür diletti annesini. Sıkma sen canını.
Yani tepeden bakmalarını falan geçtim de. Bari namusumuza dil uzatmasalar.
Burada mıydınız?
Aa!
Ben de sana bakıyordum.
Meryem! Bu sen misin gerçekten?
Yani benzemiyor ama andırıyorum diyelim.
Ay çok güzel olmuşsun tı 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 maşallah. Çok değişmişsin. Değil mi Yavuz? Çok güzel olmamış mı?
Evet güzel olmuş.
Aa! Ben Funda'ya bir bakayım. Hala kendine gelemedi.
Funda hasta mı?
Niye kıydın saçlarına?
Öyle. Değişiklik olsun istedim. Niye, kötü mü olmuş?
Gerçeği söyleyeyim mi?
Aman söyle.
Yani kötü değil ama eski halin daha iyiydi sanki. Başka biri gibi olmuşsun. Sen bir de makyaj falan yapmazsın ya. İnsan bir yadırgıyor.
Ben yadırgamıyorum. Yani eskisi de benim, bu da benim. İnsan bir ruj sürmekle değişmez ki.
Bir ucla kalmıyor işler.
Ne diyorsun ya sen?
Yani eski Meryem bu kadar iddialı değildi. En azından bu kadar marka giymiyordu.
Neyin var ya senin? Hayır tamam beğenmemiş olabilirsin de bu kadar kaba olmak zorunda mısın?
Meryem sordun söyledim. Zaten benim fikrimin ne önemi var ki? Sen bir Yılmaz olarak benden her şeyi daha iyi bilirsin.
Sen git kime kızdıysan sinirini ondan çıkar. Allah Allah gelip benim tepeme ekşime. Al bunu sana aldım. Yani hangisini alacağımı bilemedim. İki rengi de aldım.
Değil mi? Ne uğraşacaksın ki?
Bak bana geliyorlar ha.
Tamam. Pardon.
Hı.
Teşekkür ederim. Çok incesin. De. Nereden çıktı şimdi durup dururken?
Bugün öyle alışverişe çıktım. İşte bunları görünce de sen geldin aklıma. Alayım dedim. Açsana. Ha sen kolun sakat. Ben açayım senin için. Ben bunları sonra toplarım. Bak. Beğendin mi?
Güzel.
Beğenmedin mi?
Beğenmemek benim haddime mi ya?
Yeter ya. Yeter Yavuz. Ya ben düşünmüşüm, sana gitmişim, hediye almışım. Senin yerinde kim olsa mutlu olurdu yani. Sen niye böyle davranıyorsun? Biz aramızdaki olayları halletmedik mi? Ben senden özür diledim.
Evet diledin. Sonra da düşündün dedin ki... Ya madem birlikte gezeceğiz bu çocukla. Ben şunun üstüne başına bir şeyler alayım. Dışarıda görürlerse yanıma yakıştırmazlar. Değil mi?
O öyle kazakla, markayla olmuyor canım benim. Tamam mı? Sen böyle kompleksi, böyle bir kafada olursan zaten benim yanıma yakışmazsın.
Meryem, Meryem bir durur musun?
Git ya.
Meryem çok güzel olmuşsun. Bir dur lütfen. Özür dilerim. Bu halimin seninle bilgisi yok. Ben annen yüzünden delirdim.
Ne var? Ne yaptı annem?